İlgili bin bir türlü sorunlarımıza değindi. Evet, bizler hepimiz Anadolu'nun çeşitli bölgelerinden gelip Esentepe'de halkların kardeşliğini bir arada yaşatmak için herkesin inancı, dili, ırkı, mezhebi ne olursa olsun ama hepimiz insanız. İnsanca bir arada yaşamayı, birbirimizi kabullenmeyi düşüncemizle, dilimizle, inancımızla. Bu Cenab-ı Allah'ın bize vermiş olduğu bir kudret olduğuna inanıyorum. Bu anlamda ülkemizin dört bir yanında, Orta Doğu'da, öncelikle Suriye'de, Şengal'da, Kobani'de işlenen katliamları şiddetle kınıyorum. Buradan halkların kardeşliğini savunan herkese, Şengal'a ve oradaki dostlarımıza, oradaki çocuklarımıza, oradaki kadınlarımıza el uzatmalarını istirham ediyorum. Bununla ilgili kampanyalarımız var. Muhtarımızın da bilgisi dahilinde olsun istiyorum. Yine Türkiye'de ve dünyada Çalışan Gazeteciler Günü'nü kutluyorum. Aydınlarımızı, yazarlarımızı bu ülkeye ödedikleri bedellerle gelecek nesillere ve kuşaklara bırakacakları çok, çok ama çok bedeller ödeyerek bir takım eğer yol alacaksak, demokrasi, insan hakları, evrensel düşünce diyeceksek, biz burada halkların kardeşliğini yaşayacaksak öncelikle ilim, bilim ve aydınlık yolunda gitmemiz gerekiyor. Onun için ben Paris'te de İslamiyet adına, İslamiyet deyince barış, hoşgörü ve kardeşliktir. Biz İslamiyet'le gurur ve onur duyuyoruz. Ama bugün İslamiyet'i alet ederek orada aydınlarımızı, yazarlarımızı ve üç devrimci kardeşimizi katledenleri de şiddetle kınıyorum. Buradan Esentepe sakin olarak da Yunus Emre Pir Sultan Abdal Cemevi Başkanı olarak bütün cami imamlarımız dahil olmak üzere Esentepe'deki sivil toplum örgütlerini, muhtarımızı ve burada ben de bu ülkede dinimi, inancımı yaşamak istiyorum diyenleri ikinci ayın üçünde bu ülkede, bu ülkenin yurttaşı olarak bizler inancımızı yaşamak istiyoruz ama burada bir cemevinin yıkım kararının olduğunu, yüz kırk beş milyar ceza yazıldığını ve beş yılda yargılanıyoruz. Ama bizi yargılasalar da idam da etseler ne dilimizden, ne inancımızdan, ne kültürümüzden, ne halkların kardeşliğinden vazgeçmeyeceğiz. Bunu hepinize saygılar sunarak arz etmek istiyorum. İkinci ayın üçünde hepinizi Gazi Osman Paşa'daki mahkememize halkların kardeşliğine sahip çıkmaya çağırıyorum. Aşkı niyaz ediyorum. Sağ olun.